İşte X R P'de ne olacak, ne bitecek? Biliyorsunuz ki Grayscale, Bitcoin, Ethereum, Sol, X R P ve AVAX için içeriden dijital büyük kapasiteli fonun bir E T F'e dönüştürmek için dosyalar veriyor. Yani adamların amacı ne? İşte bunların E T F'lerini almak, e, G C B T bunları da kendi E T F'leri olarak satmak. Yani adamların amacı işte altcoin'lerin bazılarına daha fazla güven vermek için özellikle piyasaya bir FOMO oluşturup hani bunlardan bir A T H yapmasını istiyor. Tabii şimdi bayağı e, bekliyoruz. Özellikle e, bazı altcoin'lerde hani herkes diyor ki hocam ya işte X R P aldım üç yıl dört yıl oldu hiç yükselmiyor gitmiyor. E, ne yapayım ne edeyim hocam, yükselir mi? Hocam bayağı oldu bekliyorum. Sevgili arkadaşlar bakın bu coin'de ben sizlere altcoin'ler için ne konuştuk? Dedik ki altcoin'ler dönemlik alınır satılır, ondan sonra bye bye dersiniz, bir daha da altcoin'lerin yüzüne bakmazsınız. E tabi e, bu piyasanın döngüsü var. Hani